Millet İttifakı dışındaki partileri ziyaretine devam eden Kılıçdaroğlu, HDP Eş Genel Başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar'la mecliste bir araya geldi. Görüşmenin ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Kılıçdaroğlu, ele alınan konular hakkında bilgi verdi. Kılıçdaroğlu, "Biz birlikten, beraberlikten yanayız. Kürt sorunu dahil bütün sorunların çözüm adresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bu ülkeye demokrasiyi ya getireceğiz ya getireceğiz. Bu işin ortası yok, kavga yok. Özgürce tartışacağız. Anlaşamazsak bir daha oturacağız, bir daha konuşacağız" dedi. Kılıçdaroğlu, kayyum uygulamasının ve parti kapatma uygulamasının doğru olmadığının altını çizdi. HDP Eş Genel Başkanı Pervin Buldan da Kürt sorununun parlamento çatısı altında çözülmesi gerektiğini bir kez daha ifade etmek için Genel Başkanı burada kabul ettik dedi. Mithat Sancar da yapıcı olarak nitelendirdiği görüşmeyi parti kurullarına sunacaklarını belirtti ve ittifak güçlerimizle bu görüşmeyi değerlendireceğiz. 1-2 gün içinde detaylı açıklama yapacağız dedi.